Merhaba arkadaşlar, ben Yasemin Bol Çifçi. Bu videomda sizlere korkularımızdan bahsetmek istiyorum. Korkularımızdan ve kaygılarımızdan. Korkularımızla yüzleşmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani onun üstesinden gelebilmemiz için, onu çözebilmemiz için tekrar tekrar aynı şeyi yaşamamak ve kendi huzurumuzu, kendi mutluluğumuzu korumak adına korkularımızla yüzleşmemiz gerekiyor arkadaşlar. Korku gerçektir, bir duygudur. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Her şeyden önce, her şeyde olduğu gibi ilk önce kabul ederek başlamamız lazım. Ben bundan korkuyorum ama neden korkuyorum? Bunu da çözüp, çözümleyip onu o şekilde o düğümü orada çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Korku gerçektir, korku vardır. Bu bir gerçek. Bu kişilerden kaynaklı olabilir, bir olaydan kaynaklı olabilir. Yani daha önceki yaşanmış travmalardan kaynaklı olabilir. Bunu çözdüğümüzde bazen tabii genellikle bir tıbbi yardım, yani psikolojik bir yardım almamız da gerekebilir. Onu her zaman için alalım. Onu şey yapalım, yapmamız gerekiyorsa, almamız gerekiyorsa o tıbbi yardımı da alalım, tıbbi desteğimizi de alalım. Ama bazı şeyleri kendimiz de yapabiliriz arkadaşlar. Kendimiz de çözebiliriz. Neyden korkuyoruz? Niçin korkuyoruz? Yani karşımızdaki insandan mı korkuyoruz? İnsanın otoritesinden mi korkuyoruz? Bizi hissettirdiklerinden mi korkuyoruz? İnanın bizim frekansımız değiştikçe, kendimize olan güvenimiz, kendimize olan sevgimiz arttıkça korkularımız da azalıyor. Yani biz pozitife yöneldiğimizde bizi mutsuz edecek insanlar, olaylar kendiliğinden hayatımızdan çıkıyor. Ama bu korkuları, kaygıları hemen tabii birden bıçak kesiği gibi kesip de atamıyoruz. Hayatımızdan çıkaramıyoruz. Korku kısa süreli bir duygudur. Mesela ne olur, ormanda bir geyik, hani bir kaplan görür, bir kaplanı hisseder. Ondan sonra kaçar. O an korku yaşar. Korku yaşar, kaçar ve kurtulur. Ondan sonra hemen 2 dakika sonra tekrar başlar beslenmeye, yaprak yemeye, ot yemeye. Karnını doyurmaya başlar. O an için ona odaklanmaz. O korkuya odaklanmaz. Neye odaklanırsak hayatımızda onu çoğaltırız. O korkunun o an için mesela yaşıyorsak, şu an yaşadık, korkuyu yaşadık ve bitti. Onu bir çözüme kavuşturduk. O an için kavuşturabiliyorsak kavuşturduk ve bitti. Yani korkup da kaçmak o çok şey bir duygu arkadaşlar. Yani duyguyu devam ettirmememiz gerekiyor. Yani kaygıya dönüştürmememiz gerekiyor. Korku bir gerçek, kaygı da gerçek ama kaygı olmamış şeyler için, hayatımızda henüz tezahür etmemiş olaylar için duyduğumuz endişe, gerilim. Bu çok daha zor. Bunun atlatması, bunu yenmek çok çok daha zor. O yüzden kaygı bayağı bir insanı yoran bir duygu arkadaşlar. Onu da çözmemiz gerekiyor. Yani o an için biz onu yaşamıyoruz. İşte anda kalmanın da önemi burada daha çok karşımıza çıkıyor. Anın içinde yaşadığımızda, biz anın içinde olduğumuzda O an korkulacak bir şey yok. Korkulacak bir şey o an için geldiyse, geçtiyse de o sıkıntılı dönem şu an bitti. Şu an bunu yaşamıyorum. Şu an onun içinde değilim. O kaygı duyduğum olayda, endişelendiğim olayda mesela ne yaparız? Geçmişteki korkularımızdan kaygılanırız. Neden? Çünkü tekrar gelecekte de karşımıza çıkıp beni rahatsız ederse, beni korkutursa o şekilde düşündüğümüz için kaygımız sürekli artar arkadaşlar. Sürekli o anda yaşarız, sürekli o anda yaşarız ve bu döngüden kurtulamayız. Ne yaparız? Biz şu an o korku var mı? O korku yok. Korkmam için bir sebep yok. Kaygılanmam için bir sebep yok. Ben güvendeyim, ben mutluyum, ben huzurluyum. Ben her zaman için korunuyorum. Buna odaklanırsak. Ben şu an için her türlü güvendeyim. Yani o an o sıkıntılı dönem geldiğinde de o zaman onunla başa çıkabilirim. Onu yapabilecek güç benim içimde. Bu şekilde hissettiğimizde, bu şekilde düşündüğümüzde, dediğim gibi kendimize güvenimizi arttırdığımızda, yani bu da hemen maalesef ki yani bir sihirli değneğin dokunması gibi olmuyor. Bunun için de bayağı bir çaba sarf etmemiz gerekiyor. Mücadele vermemiz gerekiyor kendimizle, kendi içimize dönmek, meditasyonla, duayla, kendimizi severek, nefes egzersizleriyle bunu bu şekilde yavaş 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 yapmamız gerekiyor. Korktuğumuz şeylerin de üzerine gidelim arkadaşlar. Yani neden korkuyoruz? Niye korkuyoruz? Çok basit bir şeyden korkabiliriz. Mesela bir köpekten korkabilirsin, gök gürültüsünden korkabilirsin ya da karşımızda otorite yerine koyduğumuz bir insandan korkabilirsiniz. Onu düşündüğünüzde onun yanında, yani toplum içinde konuşmaktan korkabilirsiniz. Bunu küçük küçük alıştırmalarla üzerine gittiğimizde, dediğim gibi kendimize de pozitif yönde yatırım yaptığımızda, kendimizi daha çok sevdiğimizde, kendimizi önemsediğimizde, sevdiğimiz şeylerle meşgul olduğumuzda bu korkular daha çok azalıyor arkadaşlar. Kaygılar da azalıyor. Kaygılar hatta tamamen ortadan kalkıyor. Çünkü o an için kaygılanacak bir şey yok. O problem yaşandığı zaman o yaşanıyor ve bitiyor. O zaman ileride de yaşanacaksa geleceği hiçbir zaman bilemeyiz. Belki yarın ne olacağını bilemeyiz. O gereksiz kaygılar şu anımızı yok ediyor. Şu anımızda geleceğimizi şekillendiriyor. Onu o şekilde düşündüğümüzde kaygıların da korkuların da üstesinden gelmemiz çok daha rahat oluyor arkadaşlar. Çok daha kolay oluyor. Yani diğer türlü dediğim gibi bir tedavi oluruz. Mesela bir doktora gideriz, hani psikiyatriye gidersin, psikoloğa gidersin, konuşursun, hani rahatlarsın ama kendi içimizde çözemediğimizde, o korkularla yüzleşemediğimizde bunlar yani tamamen çözüm olmaz. Ondan sonra tekrar eder. Yani o sıkıntılı dönem o an için belki ilaç tedavisiyle ya da farklı şeylerle, mesela telkinlerle geçer. Ama aynı şekilde hissettiğimizde, aynı şekilde düşündüğümüzde, düşünce yapımızı değiştirmediğimizde, aynı şekilde korkarak hareket ettiğimizde, tedirgince endişeyle hareket ettiğimizde onlar tekrar geri döner arkadaşlar. Hiç olmadık bir yerde, ufacık bir yerde, küçücük bir şey onu tetikler Ve hayatımızın içine tekrardan hayatı kendimize zindan ederiz arkadaşlar. O yüzden bu hayatımız çok değerli, hayatımız çok kıymetli. Kimin ne düşündüğünü önemsemeden, korkmadan, yani endişelenmeden anı yaşadığımızda tabii ki geleceğimizi düşüneceğiz. Geleceğimizde neler olacak, bizi neler bekliyor, onun için yatırım yapacağız. Ama şu anımızı güzel geçirirsek, şu anı korkulardan arınmış, şu anı kaygılardan arınmış, daha mutlu, daha huzurlu geçirdiğimizde geleceğimize de yatırım yapmış oluyoruz arkadaşlar. Çünkü yani geçmiş gelecek diye bir şey yok. Sadece şu an var. Şu anın içinde mutlu yaşadığımızda geleceğimiz için de mutlu yatırımları yapmış oluyoruz. O yüzden önemli olan şu anı mutlu ve huzurlu yaşamak, korkulardan arınmış yaşamak, kendimizi severek, kendimizi mutlu ederek yaşamak. O zaman çok daha basit, çok daha kolay oluyor arkadaşlar. Yani savaş ya da kaç pozisyonundan kurtuluyoruz. Yani bunu sürekli yaşadığımızda, sürekli yaşadığımızda stres hormonları sürekli salgılandığında bu inanın fiziksel olarak da çok zarar veriyor bize, ruhsal olarak da çok zarar veriyor. Zihnimiz sürekli onunla meşgul oluyor. Sürekli o korkularımızla, kaygılarımızla meşgul oluyor. Ve bu gerçekten çok yorucu, çok üzerinde yani düşünülmesi gereken bir konu. Gerçekten bundan kurtulmamız gerekiyor ki, bunu yenmemiz gerekiyor ki daha mutlu, daha huzurlu yaşayabilelim. O yoruculuktan, o bunalımlı ruh halinden kurtulabilelim. Kendi kendimizi daha güzel, daha iyi bir gelecek hazırlayabilelim. Anca bu şekilde mümkün olur arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Daha mutlu, daha huzurlu bir hayat için sevgiyle kalın arkadaşlar. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.